Adana'da trafiğin ortasında motosikletle ölümüne yarışan gençler kameraya yakalandı. Aynı kamera onları yarıştıran bahisçileri de yolun kenarına kurdukları tribünde kaydetti.
Hazır mıyız? Fark etmez, biz alayına giderik. Her türlü CG'mizi sürerik. Biz asfaltta yan yan veririk. İster kovalamaç istersen şerit. Fark etmez, biz alayına giderik. Her türlü CG'mizi sürerik. Biz asfaltta yan yan veririk. İster kovalamaç istersen şerit. Adana'ya gelin hadi makinaları görün. Mekan 01 ara gaz bam güm. Telli derevede sofulu kabak tepe asfalt inliyor CG CG. Tek teker gider kozan yolunda. Üzerine yat gel bu makina bomba. Yarışırken sakın çıkma benim yoluma. Götün yapışmasın sonra asfalta. Yapılı motorumla geziyorum adada. Menderes adası inliyor anda. Toplandık yine birkaç CG. Memuru görünce durma topukla. Plakamız sökük ama sörler düşük. Her babaya yakışmaz Adana'da sürücülük. Biz ne motorlar ne yarışlar gördük. Yenildiğinde güle güle öldük. Yeah. Rap revan. Tek tabanca CG hastasıyız aga. Fark etmez, biz alayına giderik. Her türlü CG'mizi sürerik. Biz asfaltta yan yan veririk. İster kovalamaç istersen şerit. Fark etmez, biz alayına giderik. Her türlü CG'mizi sürerik. Biz asfaltta yan yan veririk. İster kovalamaç istersen şerit.